Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlerden pazartesi haftanın da ilk yorumu, ilk değerlendirmesi. Bildiğiniz gibi İstanbul Taksim Gezi Parkı ile ilgili gelişmeler kaygı verici boyutta. Her geçen gün toplantılara bir yenisi ekleniyor, eylemlere bir yeni eylem ekleniyor. Hatta bu eylemler yurt çapına da yayılmış durumda. Tabii bunun üzerinden 4-5 gün geçti. Ben ilk defa Taksim Gezi Parkı ile ilgili eylemler üzerine birkaç şey söylemek istiyorum. Tabiatıyla Gezi Parkı ile ilgili ilk günlerde duyarlı olan bazı vatandaşlar, bazı kesimler gelmişler, ateşlerini yakmışlar, şarkılar söylemişler, çadır kurmuşlar. Demişler ki benim ağacıma dokunma, benim yeşilime dokunma. Yani gelen kesimler, gelen gruplar, oradaki işte semt sakinleri falan samimiyetle bunu dile getirmişler. Burada bir terör örgütü yok. Burada efendime söyleyeyim silahlı çatışmaları tetikleyecek başka unsurlar da yok. Hal böyle ise güvenlik güçleri, daha ilk günleri söylüyorum, acele hareket etmemeliydi. Güvenlik güçleri gelişmelerin seyrine şöyle bir bakmalıydı. Hakeza siyasetçiler de öyle. Yani tabiatıyla burada terör örgütünün eylemleri yoksa,